Güneş Tarot'tan herkese merhaba. Umarım sağlıklısınızdır ve huzurlusunuzdur. Bu seferki açılımımda uzak mesafe ilişkileri, ülkeler arası olabilir ya da şehirler arası. Buna bakmak istedim. Böyle yoğun bir duyguyla hem aşk üstüne olsun. Her şeyin aşkı olanı güzeldir. Aşk, sevgi çok güzel şeyler çünkü. İlk önce enerjilerden başlayacağım. Her iki tarafın enerjilerinden. Daha sonra öyle öyle devam edeceğim. Bakalım, bakalım. Şimdi ilk önce siz bu arada niyetlenebilirsiniz. Aklınızdaki, kalbinizdeki o insanı, hayatınızdaki ya da belki sorunlarınız olabilir. Şöyle güzel bir niyet edin. Gözünüzün önüne getirin. Gülümsediğini, mutlu günleri düşünün. Ona göre niyet alın. Bu niyetlediğiniz kişinin enerjisi. Bu da sizin enerjiniz. Ne yönde? Şöyle alayım. Romantizm kapısı ve geçti. Şunu şöyle tutalım bakalım. Bu aralar çok yoğun duygular hissediyor olabilirsiniz. Kendinize, çevrenize, karşı tarafa. Güzel olaylar ve sizi mutlu edecek anılar belki de biriktiriyorsunuz. Ya da her ikiniz de biriktirmeye çalışıyorsunuz. Bu niyetlediğiniz kişinin enerjisi. Bu da sizlerin enerjisi. Mutlu olmanıza rağmen, sevinmenize rağmen hala bir kararsızlık içerisindesiniz.
Niyetli değilseniz ben başlamak istiyorum artık. Uzak mesafe ilişkilerinizde hayatınızda olan ya da şu anda birazcık kırgınlık, belki de o kişiye karşı yoksunluk diyeyim, hani ilgisizlik görebilme ihtimaliniz. Ama şunu söyleyebilirim ki size karşı söylemek isteyip söyleyemediği şeyler var. Sizi sevdiğini, size aşık olduğunu, sizi sürekli düşündüğünü söylemek istiyor. Tabii sadece söylemek istiyor. Hani bazı sorunlar var ise ya da hareket etmemesine üçüncü kişiler sayesinde bunu söyleyemiyor. Bu zamanlarda birazcık daha ilişkinizi elde tutabilmek için riske girmemek gerekiyor. Hani onu kıskandırmamak, onun hayır dediği şeyleri yapmamak, işte şu arkadaşınla çok fazla görüşme ya da işte geceliğin şu kişide kalma gibi vesaire, artık ilişkinizde nedenli sıkıntı ya da sorunlara teşkil olacak nedenler var ise siz öyle algılayın ve anlayın. Öyle yorun kendinize göre. Bu durumda riske girmemek en önemli nokta. Size karşı düşüncelerinde net, seviyor mu seviyor, aşık mı aşık, evet. Dile getiremediği, söyleyemediği, belki daha yeni bir ilişkiye başlamışsınızdır. Bir ilişki kabul etmişsinizdir. Söyleyemediği şeyler bunun yüzünden de olabilir. Hani belki daha görüşmedik, işte uzun süreden beri ayrıyız, atıyorum mesela en basit örneği pandemide olduğumuz için görüşememe gibi sorunlarımız var. Ondan dolayı görüşemedik, işte ne karar vereceğiz ya da karar verdik aslında hayatımız çok güzel giderken görüşemiyor olmak sevgimizi bitirir mi diye düşünürseniz hayır. Daha çok bence mesafeli ilişkilerde daha çok bir bağlılık olur. Evet, tabii ki de hani çok fazla ayrı kalmak her iki tarafa da iyi gelmeyecektir ama sevginin daha çok birleşmesi bana göre daha çok birbirine karşı tutunma dönemidir bu ayrı kaldığınız dönemlerde.
Üçüncü kişiler eğer araya girdiyse ya da girmeye çalışıyor ise hem karşı tarafın hem sizin hayatınızdan mutlaka bunlara izin vermeyin. Ama karşı taraf bir erkek ise gerçekten seven bir erkek. Sadece şu anlık söyleyemediği, böyle kendi kendine kurduğu, belki de hayaller kurduğu ama bunu size dile getiremediği, çekinmiş olabilir, utanıyor olabilir size karşı ama size karşı yoğun duygular içerisinde ve tutkulu bir birliktelik sahibisiniz ya da bu evreden sonra şu üçüncü kişileri şöyle hayatımızdan çıkarırsak her iki tarafta daha iyi olabileceğimiz bir döneme giriş yapacaksınız inşallah, Allah izin verirse. Bununla beraber şu anda niyetleyen kişiler para problemleri, bununla beraber bir cesarete gelme, belki hayatında değil o şu anda konuştuğu insan, hani sadece konuşmada, hani bir birliktelik olarak ya da bir düşüncede ya da bir ilişki içerisinde değil ise para problemleri de var ise şu anki niyetleyen insanların birazcık daha cesaret edip bazı şeyleri görmezden gelmek, kendinize zaman ayırmak, dinlenmek ve bu dönemden sonra bir yenilenme zaten hani meydana gelecek. Siz de her şeyin neyin ne olduğunu anlayacaksınız. Belki karşı taraf konuşmuyorsa siz bir adım atıp konuşacaksınız. Bazı konuları, belki sorunlarınızı ya da onu sevdiğinizi söyleyebilirsiniz ya da ondan hoşlandığınızı, hala onu beklediğinizi ya da küçük bir adım attığınızda karşı taraf size tıkır tıkır dökülecektir. Bazı sorunlar var. Hani şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, kararsızlık bence sizde var. Ne yapmam gerekir? Görüşemiyoruz da işte bitmesi mi gerekiyor? Ya da bu sefer sorunlar artmaya başladıysa işte kıskançlık problemleri, sonuçta her zaman onun yanında olamıyorsunuz. Sadece telefonla ya da görüntülü bir konuşmayla onunla beraber olabiliyorsunuz. Ama onun dışında işte elini tutamıyorsunuz, çok yakın bir şekilde gözlerinin içine bakamıyorsunuz. Bu da sizi bir cesaretsizliğe ve daha çok aklınızdaki soru işaretleri yöneltiyor. Ama lütfen bunu yapmayın. Çünkü sabreden dermiş, muradına erermiş.
Mutlaka bunu düşünmemiz lazım. Sabır, sabır, sabır. İlahi zamanlama sizinle beraber. O sabır gösterdiğiniz her şey sizin önünüze geçecek. Sadece bir takım problemler varsa onlar halledildikten sonra kısa bir süre zarfında o sabrettiğiniz şey her neyse, ilişkinize dair, size dair sabrettiğiniz neyse onların hepsi karşınıza gelecek. Bununla ilgili melekleriniz bir çalışma halinde. Siz de dualarınızı bu sıralarda esirgemezseniz, kendinizde olup bir meditasyon olabilir, namaz kılmak olabilir ya da açıp Kur'an-ı Kerim'den belirli sayfalar ya da kendi istediğiniz her neyse, kendinizi bulma yönteminiz neyse onları yaptığınızda Allah'ın izniyle kader döngüsünde güzel gelişmeler ve olaylar yaşanacak. Bu kararsızlığı da aklımızdan, fikrimizden çıkaralım. Ve düşmanlıkları, üçüncü kişileri hiçbir şekilde düşünmeyelim. Bu ilişki çünkü birbirini seven bir erkek bir kadınla arasında olan bir şey. Kim düşmanlık yaparsa yapsın sonunda cezasını mutlaka görecektir. Üçüncü kişileri bu olayı karıştırmaya çalışmayın ya da o karıştırıyorsa buna engel olun. Engel olmak demek sadece o tartışma havasında kavga çıkarmak değil, sadece usulca bir dille rahatsız olduğunuzu söylerseniz bu durum ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum ben. Enerjilerimiz bu yöndeymiş. Bakalım genel düşüncesine bir karşı tarafın, o niyetlediğiniz, aklınızdan, fikrinizden çıkaramadığınız, düşündüğünüz, onsuz yapamadığınız. Bakalım düşünceleri nelermiş bu dönemde. Elim küçük olduğu için.
Bakalım bakalım düşünceleri ne yöndeymiş. Şöyle söyleyebilirim ki duygularından emin olan bir karşı tarafınız var. Size karşı düşünceleri çok iyi yönde. Sizinle görüşmek, sizin yanınızdan hiç ayrılmamak. Bununla beraber sizi tensel olarak da arzuluyor. Ve hiçbir şekilde üçüncü kişileri hayatınıza sokmak istemiyor. Karşı tarafla sizinle de hemfikir. Şunu söyleyebilirim, aşık bir kişi karşınızdaki belli başlı problemleriniz var, evet. Üçüncü kişiler de belki girmeye çalışıyor olabilir. Bundan haberiniz yoktur ya da vardır. Yani ailesi de bir üçüncü kişidir, arkadaşı da bir üçüncü kişidir ya da onu beğenen bir kişi de üçüncü kişidir. Ama siz sevginize, aşkınıza ve karşı tarafın kendisine güvendiğiniz takdirde daha olumlu sonuçlar alınacak. Çünkü bazı kavgalar, böyle tartışmalar daha çok olmaya başlıyor. Yanınızda değil. Tabii göremiyorsunuz, daha çok kıskanıyorsunuz. Ama bunu yapmayın çünkü partnerinize ve ilişkinize zarar vermekten başka hiçbir işe yaramıyor bu yaptığınız kavgalar, o kişinin size söylemleri. Parasal anlamda bir takım sıkıntıları hallettikten sonra şunu söyleyebilirim ki daha iyi bir döneme girecek. Şu anda belki çalışmıyordur ya da kariyerinde belirli bir noktaya gelmediği için belki ufak tefek kendini idare edebilecek kadar belki de kazanıyordur. Hani şu anda size maddi açıdan destek veremediği için de çok üzgün.
Çünkü hediyeler almak istiyor, sizin yanınızda olmak istiyor. Bir takım olaylardan dolayı işte yanına gitsem belki her şey hallolacak diye kendisi düşünüyor. Ama parayla ilgili problemlerini hallettikten sonra bir gelme durumu var. Çünkü artık o da sizi çok özlemiş. Sizinle zaman geçirmeyi, vakitlerini sizinle değerlendirmeyi, anılar biriktirmeyi çok özlemiş ve çok istiyor da. Umarım gerçekten gelir. 7 bir tamamlanmadır. Bunu her seferinde 7 gördüğüm zaman söylüyorum. 6 ve 7 rakamları çok önemli rakamlar. 6 aşkın simgesi, aşıklar kartını temsil ederken 7 de bu aşkın bir tamamlanmaya, yani ciddi bir boyuta gidebileceğinin de habercisi olarak sizlere söyleyebilirim. Bununla beraber Rumi kartımız bize diyor ki haz al baki mutluluğundan. Şu anda size belki yakın olmadığı için, yani temas halinde olmadığınız için belki de mutluluğunuza engel olacak şeyleri sizler de yaratıyor olabilirsiniz. Yani beni dinleyenler de yaratıyor olabilir. Ama sakın bu mutluluğu bozma. Çünkü karşı taraf tutkulu bir aşkla sizi seviyor. Size aşık. Hem tensel anlamda da arzuluyor, hem hayatında belli başlı yani hani ben gerçekten yolumu buldum, ben bu yolda onunla beraber ilerlemek istiyorum diyor. Şu anki düşüncelerinde bir gelme var. Zaten diğerinde de zafer kartını görmüştüm düşen kartlarda. Mutlaka böyle hani kızdıysanız, onunla konuşmuyorsanız mutlaka size bir sürpriz yapacak ve çok güzel günler sizinle beraber olacak. Belki 2-3 gün geçirebileceğiniz çok güzel zamanlar elde edeceksiniz. Bakalım bakalım. Şimdi şöyle sonuç kartlarına da bakmak istiyorum böyle. İşaret kartları bize de bir şeyler söylemek istiyordur diye düşünüyorum. Çünkü teminden beri hep gözüme geliyor, biraz önceden beri. Onlar da bize bir şeyler söylemek istiyor bence. Biz de onları dinleyelim. Bakalım bize neler söylemek istiyor. Karşı taraf diyelim o zaman. Ondan bize haberler getir. Ayrı olabiliriz, iletişimde olmayabiliriz şu anda ama aklımızda hala bizimle ilgili düşüncelere sahip. Siz de onunla ilgili çünkü enerjinizi kesmemiş durumdasınız ki bu videoyu izliyorsunuz. Ondan bir haber alabilmek için. Bakalım bize ne söylemek istiyor kartlarımız. Hem de karşı taraf acaba bize karşı ne durumda?
İki tane gibi geldi değilmiş. Şöyle meleklerin bize tavsiyeleri bu ilişkiye dair, onu da alalım. Bundan da alalım hadi. Romantik kartlardan da alalım bakalım. Bize ne söylemek istiyor? Anladık. Sürpriz yapacak. Bize gelecek. İnşallah Allah izin verirse. O için üçüncü kişiler size yalan söylüyor olabilir. Ve sizin mutluluğunuzu kıskanıyor olabilir. Aranızdaki güzel diyalogları kıskanıyor olabilir. Bununla beraber eğer üçüncü kişiler yüzünden bir küslük durumu var ise bu ilişkide ya da dinleyen kimse ona gitmiş olabilir bu mesajım. Üçüncü kişiler yüzünden böyle arada soğukluk olabilir ya da ayrı bir dönem geçiriyor olabilirsiniz. Ama bunları hiç kafanıza takmayın. Şunu söyleyebilirim ki hani yalanlar kişinin kendisinde olmayan ama üçüncü kişilerin söylemiş olduğu ona ya da size bütün yalanların artık ortaya çıkacağı ve ilahi adaletin sizinle beraber olacağı, bununla beraber karşı taraf yani niyetlediğiniz o insan o kadar büyük pişmanlık yaşayacak ki keşke ben onları dinlemeseydim ya da siz de bunu yapacaksınız. İşte keşke ben üçüncü kişileri dinlemeseydim de onunla tartışmasaydım. İşte ilgisiz davranıyordu benim arkadaşım, işte madem öyle acaba hayatında birisi mi var ya da öyle mi böyle mi deyip sizi kandırıp yalanlar söyleyen, her iki tarafı kandırıp yalanlar söyleyen insanlar ilahi adaletin tecelli ettiği ve bundan sonraki artık bir zafere, yani ilişki başlangıcına ya da ilişkiye dair eğer bu ilişkinin içerisinde yalanlar olduğunu düşünüyorsanız o insanların artık hayatınızdan çıkacağı, daha iyi bir İlişkinizin daha ileri bir seviyeye taşınacağı bir zaman dilimi. Şunu söyleyebilirim, her ikinizin de arasında kopmayan bir bağ var. İkiniz de birbirinizi çekiyorsunuz. Mutluluk sizinle beraber olacak bu ilişkide. Yani mutluluk sizin hiçbir şekilde yakanızı bırakmıyor. Çünkü siz beraber olduğunuzda sanki karşı taraf ve hiç kimse sizin hayatınızda yokmuş gibi birbirinizi sevip aşık olup öyle bakıyorsunuz ki ya da öyle bir konuşuyorsunuz ki aranızda ya da gözlerinizle anlaşıyor da olabilirsiniz. O kadar birbirinizi tamamlıyorsunuz ki bunu doğal olarak kıskanan birçok insan vardır. Ve bununla beraber sadece siz ona inanın ve sevgiyi görün. Onun kalbindeki, aklındaki olan sevgiyi görün. Ve romantik kartlarına geçtiğimde, geçmeden önce de şunu söyleyebilirim. Etrafınızdaki insanları çok fazla kale almayın. Size yalanlar işte ya da kendi düşündüklerini söylüyor. Sizin ne düşündüğünüz önemli. Ama karşı tarafın sizi sevdiğine inanıyorsanız, ki öyle bir insan zaten karşı taraf. Artık bu her kimse çok da şanslı. Hani sizin gibi bir seven insan var ama sizler de şanslısınız. Onun gibi size aşık olan, seven bir kişi var karşınızda. Ondan sonra romantik bir kartımıza geçelim. Eğer bir ayrılma var ise ya da böyle kopukluklar var ise arada, bu ilişkiye bir şans vermenin tam da zamanı. Bazı sorunları atlattıktan sonra daha iyi, daha mutlu bir döneme gireceksiniz. İşaretler sizi uyarıyor. Sizi zaten artık ilahi kanalda melekleriniz ve Allah'ınız bu ilişkiyi onaylamış ki siz hala ona karşı düşünceler içerisindesiniz ve onun onsuz yapamıyorsunuz, o da sizsiz yapamıyor. İşaretler mutlaka geliyordur ya da ondan bir mesaj geliyordur onu düşündüğünüz anda. Ya da tam tersi o saat işte 12.12'dir ya da 01.01'dir. Nedenle artık işaretler alıyorsanız emin olun o dakikada o da sizi düşünüyor demektir. Ve bir görüşme, bir sürpriz olacak. Romantik duygular bize diyor ki duygularınız gerçek ve keşfetmeye değer. Yani bu ilişkiye eğer ayrıysanız bir şans vermeye, eğer değilseniz arada problemleriniz var ise, ufak çaplı kavgalarınız var ise bu ilişkiye bir şans verin. Lütfen ve lütfen karşı tarafı üzmeyin. Onunla beraber kendinizi de üzmeyin diyorum ben size. Şöyle şunu demek istiyorum bir de böyle içimden geldi. Çok güzel enerjiler var bu kartta. İlk önce karşı taraf, yani niyetlediğiniz insan erkek ise size söylemek istediği, O böyle hani söylemek isteyip de söyleyemediği bir şeyler var demiştim. Belki onu söylemek ister. Belki de size karşı olan duygularını söylemek ister. Bakalım bakalım ne söyleyecek bize eril taraf. Bu videoyu izleyenler erkek ise bayanları yani dişilleri, bakalım onlara ne söylemek isteyecek? Bunu bir karşılıklı konuşma da olarak alabilirsiniz. Güzel günler sizinle beraber, onu söyleyebilirim. Eğer bir iletişim problemi var ise o da çözülecek. Allah izin verirse ya da izin verdiği sürece. Bakalım erilimiz dişiline ne diyor? Bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek. Çok yorgunum. Sevgine ve şefkatine ihtiyacım var. Lütfen benimle ol, benimle kal. Biliyorum sorunlarımız var. Bunları da anlayabiliyorum. Seni de anlayabiliyorum ama kendimi de düşünüyorum. Evet haklısın ama seninle olmak her şeye değer diyor. Niyetlediğiniz o kişi eril ise. Niyetlediğiniz kişi eriller siz izliyorsanız yani erkek olarak dişiliniz size göz göze kendim olduğum her hali çok seviyorum ve biliyorum ki ben kendimi sevdikçe sen beni daha çok seviyorsun. Sana karşı düşüncelerimde, duygularımda belki gösteremiyorum bunu. Belki seni sevdiğimi ya da aşık olduğumu dile getiremiyorum. Ama seninle olmak ve o duyguları seninle yaşıyor olmak beni gerçekten mutlu ediyor. Sen benim hayatımın bir parçasısın diyor dişil eriline. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu. Umarım mutlaka bir tane de olsa, bir kartımdan bile olsa, umarım niyetlediğiniz ya da sorduğunuz o soruya cevap olabilmişimdir. Güneş Tarot'ta tekrardan görüşmek ve tekrardan buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.